Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sorumluluk bilinciyle alakalı olarak şöyle bir misal verir bizlere. Allahu Teala'nın koymuş olduğu sınırlara riayet eden kimselerle o sınırları ihlal eden kimselerin durumu aynı gemide yolculuk yapan ve yerleri Kur'a ile belirlenmiş olan iki grup insanı örneklendirir bizlere. Bu gruptan bir tanesi geminin alt katında, diğerleri de üst katında yolculuk ederler. Alt kattakiler suya olan ihtiyaçlarından dolayı üst kata çıkarlar, oradan sularını alırlar. Ancak bir gün alt kattakiler suya olan ihtiyaçlarından dolayı şu geminin altında bir delik açsak da suyumuzu buradan alsak, yukarıdakileri rahatsız etmesek diye düşünürler. Şayet yukarıdaki kimseler buna izin verirse gemi batacaktır, hep birlikte helak olacaklardır. Şayet buna onay vermezler ise o takdirde hem kendilerini hem de diğerlerini kurtarmış olacaklardır. İşte bizler de Müslümanlar olarak, aynı geminin içinde yaşayan müminler olarak birbirimize karşı görevlerimiz, sorumluluklarımız vardır. O da nedir? İyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in pek çok yerinde iyiliği emretmemizi, kötülükten sakındırmamızı emreder. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de sizden bir kimse bir münker, bir günah, bir kötülük gördüğü zaman şayet eliyle düzeltebiliyorsa eliyle düzeltsin onu, ona güç yetiremezse diliyle düzeltsin, buna da güç yetiremiyorsa kalbiyle buğz etsin buyuruyor. Yani elle düzeltemiyorsak dille, dille düzeltemiyorsak kalp ile buğz etmek, o memnuniyetsizliğimizi belirtmek ve en azından yüzümüzde o günahı, o kötülüğü onaylamadığımıza dair bir emarenin bulunması gerekiyor değerli dostlar. Evet, Allah Resulü'nün dediği gibi her biriniz sorumlusunuz ve mesul olduğunuz kimselerden de sorulacaksınız. Eşler birbirine karşı sorumludur.
Anne baba evladından sorumludur. İdareciler yönettikleri kimselerden sorumludur. Kısacası herkesin sorumlu olduğu bir alan vardır. Ve bizim için en önemli nokta da Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan o cehennem azabından koruyun emri gereğince önce kendi ailemizden başlamak üzere akrabalarımız, komşularımız ve genişleyen bir şekilde o sorumluluğumuzu yerine getirmemiz lazım. Değerli dostlar, en büyük sıkıntımız da galiba bu hayat benim, bu beden benim, ben istediğim gibi yaşarım, kimse bana dokunamaz demektir galiba. Şayet bizler kendi yanlışlarımızı, kendi eksikliklerimizi yahut da bizdeki bir günahı düzeltmek için birileri bize iyiliği emrediyorsa, o takdirde onlara riayet etmek, onlara teşekkür etmek, dua etmek Müslümanca bir tavır olacaktır. Rabbim cümlemizi her türlü şerden, kötülükten muhafaza eylesin inşallah.